Bu hadise kaç yılında oldu hocam, bu o itiraz hadisesi? yetmişte mi olmuştu? altmış dokuz, yetmiş olacak gibi geliyor bana.
yetmiş olur, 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 olur.
yetmiş gibi geliyor bana.
Onu buradaki konuşmamızda bir sene mi bu Erzurum'a gelişinde?
Ha, gelmiş buraya da. Evet.
Orada, burada şu sohbetimizde bir sene mi oldu? Buraya geldiği zaman sohbeti bir sene.
Evet.
Hatırlıyor musun orayı?
Ben hatırlamıyorum orayı.
He.
Bu Bugün gazetesinde mi yazıyordu o zaman Necip Fazıl?
Bugün de he he.
Ne yazmıştı hocam?
Bugün de işte yani Üstad Hazretleri hani o şeylere şey diyor ya bir nevi böyle bir şey yok diye diye falan.
He, Kastamonu'daki mektuba itiraz etti.
İtiraz etti, he, itiraz etti, he.
He, evet.
Ondan sonra işte Zübeyir abi haber gönderdi kışın böyle. Kış efendim yarı yarı teyyareye bindik gittik.
Evet.
İstanbul'a ki herkes şeymiş birinci fırıncı işte.
He.
Dediler ki Necip Fazıl Bey'den randevu aldık dediler.
He.
E, gidip bu meseleyi konuşacağız. Yani bugün de Alik'te yazı yazıyor.
He. Evet.
Yani ehli sünnette böyle bir şey yok falan üstad.
Evet.
Gidelim dedi, oraya sensiz gidemez. Git neyse nasıl beni görürse ha dedi Mehmet Bey yani kelime bu. Efendim de Mehmet Bey bu derse iş kolay hallolur dedi.
Zübeyir abi kravat falan takmış böyle, değil mi?
He, he, he ya o
E, kendi evinde mi buluştunuz e, hocam?
şey mi?
Necip Fazıl'ın kendi evinde mi?
Kendi evine gittik orada, orada kendi evine gittik.
Kendi evine gittiniz değil mi? He. Sizi görünce aa, Mehmet Bey de geldi.
Mehmet Bey geldi, iş kolay dedi, hallolur.
Kola... He.
Evi ama nasıl ev? Anladım ki. Padişahın evi olur ki.
He.
Çok mükemmel.
Hmm.
Enteresan yahu.
Evet.
Allah Allah.
Orada ne konuştunuz hocam?
Orada işte hemen gitti, karısı hayat getirdi, ustadın o şeyleri çizmiş.
He.
Onu bak buna dedi, yani sen sorayım dedi.
He.
Ehl-i sünnet cemaatinin uymuyor dedi.
Hiç uymuyor demiş değil mi?
He.
He.
Sonra izah ettim. Onların
Eş'ari ve Maturidi yönden ele almışsınız galiba değil mi?
he he.
Üstadın Eş'ari olduğunu.
He öyle. Esas eşeri oldu. He öyle.
He.
Onu eşeri dedim. Onlar bizim mezhebimizde aramızda fark var dedim.
Hmm.
Onlar dedim efendim şey peygamber git Gitmeyen mev şey, kavmin azap etmeyeceğini ayet-i kerime okuduk.
Evet. Evet, azap etmeyiz. Evet. Evet.
İmam-ı Gazali'nin fikrini biçini.
Evet.
İşte bakımdan orada izah edince sabahtan memnun oldu ve sabahtan öyle
Evet. Evet. Memnun oldu değil mi? Yani böyle
çok o kadar memnun oldum ki aydın insaflı bir adam yani.
Allah Allah.
O kadar memnun oldum ki daha sorma dedi.
Ha, bravo ya. Allah rahmet etsin.
He yani.
Ha. Sonra ertesi günü gazetede ne yazdı? Hani buraya girsin diye.
He.
Evet.
Nurcuların şeyi kurmayları geldi.
Kurmayları. Akşam beraberdik.
He he he.
Tasih ediyorum yazdığımı diye.
He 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 onlar dedi. Evet işte yani enteresan ya.
He. He.
Evet.
Ya evet. Buraya geldiğinde nasıl oldu hocam sohbetiniz?
Burada da işte efendim geldi bu Erzurum'a ki Büyük Doğu'yu çıkartacak.
He.
Yeniden himmet için geldi buraya.
He. He.
Neyse Bahattin Balkaya vardı burada Erzurum'un eski tü, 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 yerlilerin tüccarlarından.
Evet.
Onun evine misafir gelmiş misafir Bahattin Balkaya.
Hmm. Evet. Balkaya.
Balkaya he.
Hmm.
Eski Erzurum'un yerli tüccarlarından.
Hmm.
Dedi ki Necip Fazıl Bey bugün onun evinde sohbet yapacak.
Hmm.
Neyse gittik onun evine efendim. Eski evler, geniş odalar. Neyse orada e, Necip Fazıl Bey gelmiş artık. Ona göre cemaat, hakimler var, avukatlar var.
Evet.
Gelen ileri yani böyle tıklım tıklım doldu orası.
Evet. Evet.
Neyse oturduk neyse böyle bir köşe vardı. Ben köşede oturum da böyle dışarı çıkmayayım. O da geldi böyle benim önümde oturdu şey Necip Fazıl Bey.
He.
Ben he, he. Oturunca o buyur o zamana kadar tanımıyordu.
Ama sizi tanıyor değil mi Necip Fazıl? Tanımıyor muydu?
Yok yok yok.
Ha, bu şey daha önce oluyor o zaman bu hadise.
Yok yok. O, bu hadisede böyle.
Tabii.
Elinde de sigara böyle hiç unutmam. Şimdi ben sana bir şey soracağım dedi.
He.
Zeki adam.
Hmm.
He, buyur buyur. Şimdi bu sigaraya ne desem bu helal mi haram mı?
Bak bak. <laughs> Ee?
He. Böyle baktım. Herkes tıklım tıklım canım. Cemaat tıklım tıklım. Necip Bey, Hakim Üstad diyor ya, senede münaz, münazara, münakaşa mevzunu te, katiyen terk ettirmem dedim.
Ha.
Münakaşa, münazara mevzunu katiyen terk ettirmem.
Ha.
Orada boynuma sarıldı ya. <laughs>
Demek ki hakkı teslim ediyor yani.
He?
Güzel hakkı teslim ediyor demek ki.
Öyle oldu.
Yani.
Başka çaresi yok.
Ha.
Çaresi kalktı yani.
O mantık küpü dediği orada mı oldu?
Ondan sonra işte oradan gitti öyle yazdı ondan sonra.
Ha şey gazetede mi yazdı onu?
Daha sabah
Ha şey büyük ha sabah Babıali'de sabah.
sabah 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 işte öyle bir şey, öyle bir cümleyle aman
Ha. Nasıl yazdı hocam? <laughs> Ali hocam siz söyleyin nasıl yazdı?
Ben Abdülkadir'den duydum.
hayır.
Bizim Abdülkadir.
He.
He he he.
Nasıl demişti?
Bilmiyorum, mantık küpü demiş.
Yani
Yani
He.
Erzurum'da bir mantık şuyla karşı karşıya.
görüşmüş Erzurum'da.
Arkasında yani böyle bir şey. Ondan sonra yani işte dedim ki Necip Bey dedim.
Allah.
Biz seni buraya fetva kürsüsüne oturtmadık.
O zaman işte şey oldu.
Sen güzel sohbetler edisen dedi. Sen mevzun güzel dedim.
Dünyevi niyet olunca orada imtihanı kaybediyor.
Onun için sen fetva kürsüsüne koymadık ya dedim. Sen niye böyle evet, şairsin, mütefekkirsin falan deyince ondan sonra dedi sabah namazı dedi gel de şeyde e, otelde dedi konuşacağız namazdan sonra olur mu?
Yani <laughs> sen şairsin değil mi? Hmm.
Hay hay. Sabah namazı olunca İnam Efendi vardı. Hoca onu aldım gittim.
Hmm. Bir tek sizi mi davet etti?
He?
Bir tek sizi mi çağırdı?
Bir sefer hadi sabah namazı gel de dedi.
He. Başkasını he.
Ee, yok yok.
He, bir tek.
Ben dedi işte e, gittim kalkmış giymiş.
Ve dünyayı kalben terk etti.
Bağlamış kravatını mıravatını falan.
Bunu, bunu hayata geçirecek.
Kahveleri ısmarladı. Kahveleri içtikten sonra de, dedi hocam dedi bu Büyük Doğu'yla dedi bu memleket düzelecek.
Ya bunu yaşayan insanların çoğalması. Örnek olunca ha, olabiliyormuş diyorlar. Yani genellikle söylenen şöyle ya, bu hem böyle dürüst olup yalan söyleme, e, faiz yeme, haram yeme, hem de hayatta başarılı ol
Büyük Doğu'nun Büyük Doğu bu memleketi dedi. E, buna dedi kuvvet vermen lazım dedi senin
He.
mümkün değil diyorlar.
Büyük Doğu'ya.
Hmm.
Yardım istiyor.
E, bunun
Hmm.
Ha yani bunun, bundan dedi bak.
olduğunu görürsen sen helal yiyip yalan söylemeyip
Hmm. Hmm.
Deyince aynı böyle oldu.
yani kendi sahanda şey yapmadan bunun örneği tüccarlar şeyler arttığı zaman bu olabiliyormuş diye örnek alıyor.
Hiç unutmam bir defa. Dedim Necip Bey dedim bak biz seni dedim
Yani bu en güzel iman, hayat, şeriat öyle olacak.
Büyük Doğu'da okuduk, seminerlerini dinledik, efendim konferanslarını dinledik.
Hayat sahası.
Seni çok dinledik.
Yani ama orada hani böyle çok böyle toplumun ortalamasının çok üzerine çıkmamak lazım.
Sen dedim böyle bir
Savada azama tabi olmak gibi ya abartılı olmadan ama onun altına da düşmemek.
bazen dedim böyle dağların dibinde kimya otu derler dedim.
Düştüğün zaman bu sefer şey oluyor.
Kimya otu yedim mi dedim o her hastaliğin çaresi öyle derler dedim.
Ehli dünyayı anlatamıyorsun, muhatap almıyorsun.
Biraz dedi beni dinlesen iyi olur dedi falan.
O savada azam manasında
Buyur. Hay hay dedi.
şey ortalamayı şey etmemek lazım.
Dedim şimdi geçen gün geçen gün sen yaz Büyük Doğu'nun Büyük Doğu'sunu okuyoruz.
Ortalamak. İki uçta şey. Yani benim
Geçen gün dedim sen dedin ki bir otobüse binsem yarım otobüs dolduramam yani Nurcu şeyleri, Büyük Doğu'ları.
Hmm. Öyle yazmış mıydı?
Ha ha
herkes kendi
He.
yazmışsın dedim sen böyle yazdın.
sahasında yapabildiği kadar
E gel dedim Bediüzzaman'ın
He.
Bunlar şey gibi, adalar gibi diyor.
talebelerine.
He.
Bediüzzaman'ı bir ortaya koyak dedi falan.
Bir ondan sonra zamanla birleşir.
Bediüzzaman anlattım.
Nehrin çıktığı yerdeki küçük adaları var ya.
He, Bediüzzaman'ı anlattım böyle efendim.
Küçük durur ama seneler sonra orası bir kara olur.
Dinledi çok, çok dinledi. Sonra bazen de sohbet ettik.
Zaman içinde.
Artık kaynaştık, anlaştık bile, seviştik.
Evet. Tamam.
İşte geçtiğini de İstanbul'da öyle yazdı yani, bu gazetede.
Tamam.
Evet.
Ya buyur buyur. Buyur.
Allah rahmet eylesin.
Ha yani Allah'ın yani.
Amin.
Taksiratları varsa.